Beşiktaş titreye titreye, izleyenleri titrete titrete kazanmayı başardı. Bu akşamın manşeti de bu olsun. Ben Sercan Köse. Öncelikle hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de 2020-2021 sezonunun 34. haftasında lider Beşiktaş Erzurum deplasmanındaydı. Maçtan önce favori gösteriliyordu. Rahat bir galibiyet alacağı düşünülüyordu. Dün Galatasaray'ın puan kaybetmesiyle birlikte galip gelerek liderliğini puan farkını arttırarak devam etmesi bekleniyordu Beşiktaş'ın. Maça da iyi başladılar, öne de geçtiler. Ancak hiç beklemedikleri bir Erzurum'la karşılaştılar ve ilk yarıda şokla bir skor vardı. Nasıl bir maç oldu? Gelin hep birlikte maçın detaylarına geçelim. Maçın detaylarına geçmeden önce tabii ki oyun hakkında da biraz konuşmak lazım. Beşiktaş'ta Alanyaspor maçında sarı kart gördüğü için cezalı duruma düşen Josef'in yokluğunda Dorukhan'ı oynattı Sergen Hoca ve geri kalan 11 oyuncunun 10 oyuncusu aynı şekilde sahada yerlerini aldı. Beşiktaş'taki bu kadro istikrarı gerek Fenerbahçe'de gerek Galatasaray'da olmayan bir şey. Sergen Hoca oyunu her ne kadar bir sistem üzerine kurmuş olsa da, oyuncular değişse de çalışan bir sistem olsa da mümkün mertebe oyuncuları çok fazla oynatmayan bir teknik adam. Bu anlamda Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı en büyük avantajı bu. İşleyen bir sistemi, işleyen bir oyuncu sistemi söz konusu. Oyuncuları sakatlık ya da ceza olmadığı sürece form durumu da tabii ki bunda elverişli. Sergen Hoca görünen o ki formanın hakkını veren bir hoca. Oyuncu değişikliklerini çok fazla yapmayan bir hoca. O anlamda kadro istikrarı Beşiktaş'ı kazandırmaya devam ediyor diyebiliriz. Erzurum'da soğuk bir hava vardı. Kötü de bir zemin vardı. Her ne kadar saha böyle pilot kameradan çekildiğinde sahanın ortası iyi gibi görünse de özellikle kenarlar ve kale önleri gerçekten tam bir patates tarlası gibiydi. Hani kötü zeminde oynadı her iki takım oyuncuları da ve bunun neticesinde de zaten sakatlıklar oldu. Cenk Tosun, hemen programın başında unutmadan söyleyeyim, çok geçmiş olsun. Diz kapağının çıktığı söyleniyor. Yayına başlamadan önce baktım ve sezonu kapattığı söyleniyor. Sezonu kapattı. Umarım Avrupa Şampiyonası'na yetişebilir. Geçen sezonda sakatlanmıştı. Şansına Covid sebebiyle 2020 Avrupa Şampiyonası ertelenmişti. Umarım bu sene yine bu sakatlığı sezonu kapatsa da Avrupa Şampiyonası'nda oynamaya engel olmaz diye düşünüyorum. Daha sonra Larin'in sağ arka üst adalesinde yine bir çekme olduğu için oyundan çıktı son dakikalara doğru. Baktığınızda hem yoğun maç temposu hem de kötü zemin Beşiktaş'ı birazcık hani kazandığı maçta kaybettiği şeylerin de olmasına yol açtı. Şimdi Aboubakar zaten milli takımdan sakat dönmüştü. Bu hafta içinde düz koşulara başladı Cuma günü ancak Ankaragücü maçına yetişir mi bilinmiyor. Cenk Tosun sezonu kapattı. Larin oynayamayacağı belli değil. Onun için Beşiktaş sağlık ekibinin yoğun bir mesai harcaması gerekiyor. Oyuna geçtiğimizde Beşiktaş dediğim gibi oyuna istekli başladı, arzulu başladı, aradığı golü de buldu. Ancak üstünlüğünü çok fazla koruyamadı ve yediği bir duran top golüyle bir anda beraberliği yakaladı. Daha sonra tekrar öne geçti bir şans golüyle Oğuzhan'ın. Ancak bu kez de Erzurumspor kalecisinin yapmış olduğu hatayı bu kez de Ersin yaptı ve o da bir ikramla Erzurumspor'a beraberlik golünü ikram etti ve ilk yarıda Beşiktaş aslında hiç ummadı, hiç beklemedi. Öne geçtikten sonra daha rahat oynayan, skoru koruyan ve hatta artıran Beşiktaş hiç beklemediği bir skorla karşılaştı ki şunu da söylemek lazım. 2-1'den sonra topu rakibine bırakan bir Beşiktaş vardı ki Beşiktaş'ta çok fazla görmeye alışkın olmadığımız bir durum bu. Beşiktaş öne geçtikten sonra özellikle topa daha çok hükmeden ve oyunu rakip yarı sahaya yıkıp skoru arttıran bir oyun hüviyetindeydi. Ancak bu akşam belki de Josef'in yokluğu, belki de oyuncuların yoğun maç temposundaki yorulmasıyla bir aktif dinlenme amacıyla geri çekilmesi Erzurumspor'un şansının da yardımıyla ilk devreye 2-2 berabere gitmesini sağladı. Maçın pozisyonlarına geçtiğimizde daha zaten Beşiktaş 3. dakikada güzel bir atak organizasyonunda Ghezzal'ın pasında Cenk sağ çaprazdan sağ ayağıyla vurur gibi yapıp çok güzel çekti ve iki Erzurumsporlu oyuncuyu oyundan düşürdükten sonra sol ayağıyla yapmış olduğu vuruş kaleciden sekti. Sekti diyorum çünkü aslında orada kaleci topu tutmak üzere pozisyon almıştı ancak defans oyuncusu sanırım Hasan, yanlış görmediysem, bir refleksle topu uzaklaştırmak için ayağını uzatınca son anda böyle kaval kemiğinden sekiyor top ve kalecinin göğsünden, hani kucağına gelecek top göğsünden sekiyor. Daha sonrasında zaten defans uzaklaştırdı ancak yani birazcık daha oradaki temas şiddetli olsa kendi kalesine bile golü atabilirdi. Orada Erzurumspor defans oyuncusu. Ama 10. dakikada Beşiktaş aradığı golü buldu. Atiba'nın sürüklediği atakta ki hafif sağ iç koridordan kaleyi tam cepheden gördüğü pozisyonu önce vurur gibi yaptı. Sonra biraz bir adım daha attı. Ceza sahası içine girdiği anda direkt soluna yerden şık bir pas verdi ve Larin gelişine topun yerden süzüle süzüle yavaş yavaş gelen topa ikramı geri çevirmedi ve ayak içiyle çok şık bir plaseyle topu ağlara gönderdi. Orada kalecinin de topa bir teması söz konusu oldu ancak kurtarmaya yetmedi. Larin gerçekten şık bir plase vuruşuyla topu kalecinin de müdahalesi sayesinde çatala gönderdi ve güzel bir golle Beşiktaş'ın aradığı golü 10. dakikada bulmasını sağladı ki hani bu tarz deplasmanlarda bu tarz rakiplere karşı golü ne kadar erken bulursanız oyunu kontrolünüze geçirmeniz ve rakibinizi oyundan düşürmek adına o kadar iyidir. Ancak Erzurumspor Bu düşüşü daha yaşayamadan aradığı golü buldu. 16. dakikada sağ kanattan kullanılan bir kornerde Emrah Başsan'ın ortasında Erzurumspor'da Leo Şivehlen'in kafa vuruşunda top ağlara gitti. Burada Vida'nın net bir hatası var. Orada Vida aslında o oyuncuya, daha doğrusu topa en yakın oyuncu ki Leo topa vururken Vida'nın topa yükselip en azından oyuncunun rahat bir vuruş yapmasını engellemesi gerekirken pozisyonu kale arkasından izlediğinizde Vida'nın yere çömelmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu da Leo Şivehle'nin çok rahat bir kafa vuruşu yapmasını sağladı. Burada dediğim gibi Vida'nın net bir hatasıyla Erzurumspor beraberlik golünü bulmuş oldu. Ve tabii ki Beşiktaş'ın bir şok yaşamasına neden oldu. Ancak devamında zaten böyle kötü zeminle birlikte her iki takım da topa çok fazla sahip olamadı. İyi mücadele etti Erzurumspor. Orta sahada özellikle Omolo'nun çok gerek Atiba'ya gerek Dorukhan'la ki özellikle Atiba'yla çok oynadı. Bir baskısı oldu. Birebir oynadı Atiba'yla ve hani Beşiktaş'ın oyun kurmasını engelledi desek yeridir. 26. dakikada ancak Beşiktaş işte aradığı golü bir kez daha buldu. Yoğun bir baskısı vardı o dakikalarda Beşiktaş'ın, sağlı sollu bir atak organizasyonu, dönen topları kazanan bir Beşiktaş vardı. Ghezzal ceza sahasına girerken Oğuzhan'la bir verkaç yapmak için topu Oğuzhan'a verdi ancak Oğuzhan topu kontrol ettikten sonra kimsenin beklemediği bir anda döndü. Kaleye şutunu çekti. Sert bir şuttu ancak çok sert bir şut değildi. Kaleci kapattığı köşeden yakın direk dibinde topu kontrol ederken ellerinin arasından kaçırdı ve ağlara gitti top. Kaleci orada biraz <laughs> golü ikram etmiş oldu. Şumski'nin büyük bir hatası var tabii ki orada. Yani hem kapattığı köşeden yedi hem ellerinin arasından geçen bir top oldu. Sanırım biraz havanın azizliği, yerde seken top da olabilir. Ama yani bahane uydurmaya gerek yok. Direkt kalecinin hatası ki devamında da zaten Erzurumspor'un bulmuş olduğu ikinci golde de net bir Ersin'in hatası söz konusu oldu. O golde de 39. dakikada, bu arada 2-1'den sonra da yani yine bir Beşiktaş'ın atağı olmadı. Yine bekleyen, hatta 2-1'den sonra dediğim gibi topu Erzurumspor'a verip kendi yarı sahasında aktif dinlenmeyle alan kapatmaya çalışan bir Beşiktaş vardı. Bu dakikalarda Erzurumspor'un net bir oyun üstünlüğü görüldü. Daha sonra 39. dakikada kullanılan bir serbest vuruşun devamında top kafalardan sektikten sonra sağ tarafta Out, yani top oyundan çıkmak üzereyken son çizgiden Cenk Ahmet'in çevirdiği topu Ghezzal kafayla uzaklaştırmak istedi ancak etkili uzaklaştıramayınca top bir anda Emrah Başsan'ın önünde kaldı. Emrah Başsan topu kontrol ettikten sonra sert ve düzgün bir şut çekti. Hatta dış falsoyla da vurdu. Aslında top tam Ersin'in kucağına geliyordu. Hatta Ersin'in kucağına da geldi. Ersin topu kucakladı. Göğsünden sekti. Eliyle tutmak isterken bu temasında top yandan geçti ve ağlara gitti. Gol sanırım Emrah'a yazıldı ama baktığınızda fiziken aslında Ersin'in göğsünden sekip eliyle içeri attığı için bence Ersin kendi kalesine attı denilebilir. Burada da Ersin'in bir ikramı söz konusu oldu ve Beşiktaş Erzurumspor hiç ummadığı bir anda tekrar beraberliği sağlamış oldu bir sürpriz golle. Beşiktaş'ın daha sonra ilk yarının sonuna doğru 44. dakikada Cenk Tosun'la girdiği bir pozisyon oldu. Wellington'un pasında Cenk sol çaprazdan kaleciyle karşı karşıya kaldığı anda Da Costa'nın da tabii ki rahatsız ettiği bir pozisyon ama asla faul yok. Sol ayağıyla vuruş yapmak istedi ancak kötü bir vuruş yaptı ve ayağını zemine taktı. Zemine de vuraraktan kötü bir vuruş yaptı ve istediği gibi vuramayaraktan topu out'a gönderdi. İlk yarının akılda kalan pozisyonları bunlardı. İkinci yarıda nasıl bir maç oldu? Gelin hep birlikte ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda aslında oyunun başında çok sıkıcı bir maç oldu. Gerçekten 53. dakikada kadar çok fazla bir pozisyon yoktu. 53. dakikada Atıf'ın kaçırdığı, arka direkte kaçırdığı bir gol pozisyonu var. 56. dakikada Ricardo Gomez'in yine kaçırdığı bir gol var. Ancak ondan sonra yani baktığınızda bunlar da biraz böyle şansı hani böyle akan oyunda ya da hani organize ataklar şeklinde gelişmedi. O anlamda gerçekten ikinci yarıda gole kadar, Beşiktaş'ın golüne kadar sıkıcı bir oyun vardı. Daha doğrusu Beşiktaş'ın topa ve oyuna hükmedemediği dakikalardı. Bu yorum daha doğru sanırım. Çünkü Erzurumspor 2-2'nin de vermiş olduğu özgüvenle bir direnç sergiledi. Orta sahada iyi mücadele ettiler. Beşiktaş'a oyun kurdurmadılar. O dakikalarda Beşiktaş üretkenlikten gerçekten çok uzaktı ki zaten ikinci yarıdaki ilk şutu gol oldu. Ghezzal'ın mükemmel golü. Birazdan ona da değiniriz. Ancak onun öncesinde Erzurumspor'un dediğim gibi yakalamış olduğu iki gol pozisyonu var. 53. dakikada sol kanattan kullanılan taç atışında kafalardan seken topu en son arka direğe aşırdılar. Arka direkte Atıf gelişine kötü bir vuruş yaptı. Aslında görece müsait bir pozisyondaydı. Daha net bir gol vuruşu yapabilirdi. Atıf orada kötü bir vuruş yaptı ve topu farklı şekilde out'a gönderdi. 56. dakikada orta sahadan defans arkasına atılan topta Ricardo Gomez sağ iç koridorda ceza sahasına girerken Vida ile karşı karşıya birebir oynadı. Soluna çekti. Vuruşu etkili değildi. Daha etkili bir vuruş yapabilirdi. Top Ersin'de kaldı. Orada Ricardo Gomez daha etkili bir vuruş yapabilirdi. 61. dakikada bu pozisyondan sonra Sergen Hoca oyuna müdahale etti. Atiba bir önceki maçın, Alanya maçının kahramanı 3 asistle o maçın kahramanı bugün gerçekten yorgundu. Orta sahada çok top kaybı yaptı. Onun yerine Necip oyuna girdi. Daha sonra Oğuzhan her ne kadar golünü atsa da ikinci yarının o da etkisiz isimlerindendi. Onun yerine de Mensah oyuna girdi. Bu değişiklikler Beşiktaş'ın orta sahasına birazcık daha dinamizm kazandırdı. 63. dakikada zayıf bir Erzurumspor atağı vardı. Da Costa'nın pasında Emrah Başsan sol çaprazda Rozier'le karşı karşıya birebir kaldı. Sağına çekti. Sağ ayağıyla yaptığı vuruş farklı şekilde out'a gitti. 67. dakikada da Beşiktaş'ın golü geldi. Golde Dorukhan Cenk'e atılan bir pas. Daha sonra Cenk'in kontrolünden çıkan top Erzurumsporlu oyuncular kazandı. Daha sonra Dorukhan baskı yaptığı topu kazandı. Pasında topla tekrar Cenk buluştu. Cenk'in pasında Ghezzal topu aldıktan sonra mükemmel bir resital sergiledi. Önce Omolo'dan sıyrıldı. Daha sonra ceza sahasına yaklaşırken Hasan'dan sıyrıldı. Daha sonra yanına yaklaşan Leo Schwechlen'den soluna çekerek sıyrıldıktan sonra ayak içiyle mükemmel bir vuruş yaptı. Gerçekten nasıl diyelim? Yani Rachid Ghezzal birazcık böyle Riyad Mahrez golü attı desek yeridir. Manchester City'de Mahrez'in attığı gollere nazır yaparcasına ki zaten hani vatandaşı gerçekten mükemmel bir gol attı. Leicester City'ye de zaten Riyad Mahrez'i City'ye sattıktan sonra onun yerini tamamlaması için transfer edilmişti Leicester City. Ancak orada oynayamadı. Gerçekten yani mükemmel bir resital sundu desek yeridir. Tabii şimdi golden önce sosyal medya şu anda yıkılıyor. Cenk'in topu elle müdahale ettiği gerekçesiyle ve dün Babel'in Galatasaray'ın atmış olduğu ve Mustafa Muhammed'in atmış olduğu ve iptal edilen golünde VAR inceledi. İşte Babel'in göğsünden sekip elle kontrol ettiği, daha sonra Gedson'a verdiği ve Gedson'un ara pasında Mustafa Muhammed'in attığı gol pozisyonu hepiniz aklındadır. Burada da VAR'ın devreye girip neden pozisyonun golün iptal edilmediği yönünde sosyal medyada inanılmaz bir bilgi kirliliği mevcut. Şunu söyleyeyim. Pozisyonda Cenk'in evet göğsünden sektikten sonra sağ koluna bir temas söz konusu. Doğru, bunu hakemin görüp orada çalması gerekiyordu. Çalmadı. Devamında Erzurumsporlu oyuncular topu kaptı. Atak başlangıcı yaptılar. Dorukhan daha sonra Erzurumsporlu oyunculardan topu kaptı ve atağı başlattı. Yani bu durumda Beşiktaş'ın atmış olduğu golde atak başlangıcı olarak VAR'ın geriye dönüp bakabileceği pozisyon Dorukhan'ın topu kazandığı andan itibarenki pozisyon. Onun öncesi maalesef VAR'ın müdahale alanından çıkmış oluyor. Yani orada VAR neden devreye girmedi? İşte Babel'in pozisyonuna 5 farklı açıdan gösterildi. VAR'dan çağrıldı, izlendi. Burada da çağrılması gerekirdi. Değil arkadaşlar. Lütfen bu bilgi kirliliğinden kurtulalım. Uygulamaları daha net öğrenelim. Tabii ki ben hani bildiğim kadarıyla burada anlatmaya çalışıyorum. Ancak dediğim gibi burada atak başlangıcı Erzurum Cenk'in kolundan sektikten sonra Erzurumsporlu oyuncuların topu kapması sebebiyle o pozisyonun VAR'ın müdahale alanından çıkması sebebiyle atak başlangıcı Dorukhan'ın topu kazandığı andan itibaren başlıyor. Bu nedenle VAR devreye girmiyor arkadaşlar. O bilgi kirliliğinde lütfen gidermiş olalım. İnşallah anlatabilmişimdir. O nedenle Raşit Ghezzal'ın attığı gol temiz. Ha, şunu diyebilirsiniz. O zaman Cenk'in ilk elle oynadığı pozisyonu hakem görseydi. Haklısınız ama Yaşar Kemal Uğurlu. Bu da Türk hakemliğinin sadece bu Yaşar Kemal Uğurlu özelinde değil. Dün Ali Palabıyık'ı da izledik işte. Ondan önceki maçlarda hani nice Türk hakemlerini izliyoruz. Yani gerçekten bitik durumda Türk hakemliği. Hani en kötü şunu söyleyelim. Milli takımımızın 3 tane Avrupa Şampiyonası, Dünya Kupası eleme gruplarını oynadığı maçlarda 3 tane hakem izledik. Yani <laughs> onlar hakemse bunlar ne diyesi geliyor insanın. Yani hakikaten özellikle o İngiliz hakem Hollanda maçında mükemmel maç yönetti ya. Yani bu kadar oyunu gören, oyunu süzen, pozisyonları gören, sakinliği, sükuneti, o penaltıyı verişleri, kartları verişleri, yani adam oyunu o kadar biliyor ki itiraz edemiyorsunuz. Hani o güveni size veriyor. Gerçekten daha sonra ki Norveç maçımızı yöneten hakem, yani hakikaten <laughs> onlar hakemse bizimkiler ne? Bizimkiler bu işte. Yani 5 metre önündeki göğsünden sekip koluna çarpan topu görmüyor. Görmesi ve çalması gerekir miydi? Bakın bu pozisyonda hemfikiriz arkadaşlar. Elle oynama var. O pozisyonda faul çalınabilirdi. Ona hiçbir itirazım yok. Keşke elle oynama çalınabilirdi. Ancak dediğim gibi devamında Erzurumsporlu oyuncular topu kaptığı ve onlardan Dorukhan kaptığı için atak başlangıcı Dorukhan'ın pozisyonuna kayıyor. Lütfen bu pozisyonu bu şekilde değerlendirin. Ve Raşit Ghezzal'ın golünü bu anlamda keyifle izleyin derim ben bir futbol sever olarak. Daha sonra Beşiktaş'ta bu golden sonra yine Erzurumspor'un atakları oldu ki hatta pardon golün devamında Santra'dan yine Beşiktaş'ın kazandığı bir topla Larin bu kez sol çaprazdan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ancak vuruşunda kaleci açıyı iyi kapatmıştı. Daha doğrusu Larin vuruş için geç kaldı. Kalecinin kendisine bayağı yaklaşmasına izin verdikten sonra yapmış olduğu vuruşta kaleci başarılıydı. Daha erken bir vuruşla uzak köşeye Daha net bir gol vuruşu yapabilirdi Larin. Orada 67. dakikada gol oldu. 69'da Larin net bir golü kaçırdı. Dönen topta bu kez Erzurumspor beraberliği buluyordu. Sol kanattan yine Emrah Başsan'ın kullandığı kornerde arka alanda yanlış hatırlamıyorsam Da Costa olabilir. Yanılıyor olabilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Da Costa'nın kafayla çevirdiği topu Omolo kafayla uzak direğe doğru aşırdı. Ersin'i geçti top. Ersin izledi sadece. Güzel bir aşırtma yaptı ancak orada arka direkten, o korner aksiyonunda arka direkten ayrılmayan Rozier takdir edilmeli gerçekten. Ve bütün o korner organizasyonlarındaki oyunculara izletilmeli bu pozisyon örnek olarak. Orada arka direkten ayrılmadı ve topu kafayla uzaklaştırdı ki Rozier olmasa top net bir şekilde gol olacak. Çünkü Ersin'in sadece izliyordu topu. O anlamda Rozier'in pozisyonunu dediğim gibi ders olarak izletmek lazım ve Erzurumspor mutlak bir golden olmuş oldu. Az daha hani 3-3'ü de yakalıyordu Erzurumspor. Daha sonra 75. dakikada Cenk'in talihsiz sakatlığı yaşandı. Bir ikili mücadeleye girmek isterken, yükselmek isterken diz kapağı çıktı. Bir anda yerde kaldı. Dizine baktı. Dizinin yerinde olmadığını görünce bir anda hani o görüntü gerçekten çok kötü bir görüntü. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Hiçbir oyuncunun tabii ki önce sağlık. Zor yani hakikaten pozisyonu böyle gözünün önüne gelince insan bir içi bir tuhaf oluyor. Hakikaten yani kendi, yani dediğim gibi Allah düşmanımın başına vermesin. Yani sakatlık hani hakikaten kötü. Cenk dediğim gibi geçen sene de sakatlanmıştı. İnşallah bu seneki sakatlığı çok uzun sürmez. Sezonu kapattığı söyleniyor ancak İnşallah Avrupa Şampiyonası'na yetişir. Yani bir an önce iyileşir ve sahalara döner Cenk. Dediğim gibi ona da geçmiş olsun. Hani ne desek az. Şu an onun yaşadığı acıyı kendisinden başka kimse bilmiyordur. Hissedemez. Yani hakikaten zor. O yüzden Cenk Tosun'a tekrar tekrar geçmiş olsun diliyorum. Beşiktaş camiasına da taraftarlarına da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Daha sonra Beşiktaş'ın tabii ki bu pozisyondan sonra yine oyuncu değişiklikleri oldu mecburen. Larin ileriye geçti. N'Koudou oyuna girdi. Gökhan Töre oyuna girdi Raşit Ghezzal'ın yerine. Ve 86. dakikada daha sonra o 3-2'den sonra açıkçası çok fazla pozisyon olmadı. Yine top Erzurumspor'un hakimiyetindeydi. Beşiktaş daha böyle bir hani yorgunluk da belirti göstermeye başladı Beşiktaş'ta. Çok fazla atağa çıkamadılar. 86. dakikada kullanılan bir serbest vuruşun devamında, Emrah Başsan'ın kullandığı serbest vuruşun devamında Necip topu kaptıktan sonra ceza sahasının önünden ayağının dışıyla bir Quaresma vari bir trivela pasıyla N'Koudou'nun önüne çok güzel bir top attı. N'Koudou sol taç çizgisinden topla birlikte hareketlendi. Karşısında Osman vardı, Erzurumspor defans oyuncusu.
İçeriye doğru kat ettikten sonra tam ceza sahası köşesinden Gökhan Töre'ye bıraktı. Gökhan Töre orada iki Erzurumsporlu oyuncunun arasından geçtikten sonra şık bir çalımla sol çaprazdan yapmış olduğu vuruşla uzak direk dibinden topu Erzurumspor ağlarına gönderdi ve Beşiktaş'ı rahatlatan golü attı. 86. dakikada Beşiktaş nihayet rahata erdi desek yeridir. Maçı bitiren golü attı 86. dakikada Gökhan Töre ve Beşiktaş'ı bu zorlu deplasmanda Cenk Tosun'u kaybettiği deplasmanda belki Larin de dediğim gibi daha sonraki dakikalarda Larin de sağ arka üst adalesinden bir çekme şikayetiyle oyundan çıktı. Belki zorlamak istemedi sonraki maçları düşünerekten. Onun da durumunu tabii ki ilerleyen günlerde takip edeceğiz. Ve Beşiktaş bu zorlu deplasmandan galibiyetle dönmeyi başardı ve puanını 70'e çıkarttı. Galatasaray'la puan farkı 8 oldu. Fenerbahçe ile şu anda puan farkı 7. Fenerbahçe'nin yarın Gaziantep'le zor bir maçı var. Olası bir puan kaybında Beşiktaş'ın eli çok çok rahatlayacak. O yüzden Fenerbahçe'nin yarınki Gaziantep maçını ne yapıp edip kazanması gerekiyor. Beşiktaş'a baktığınızda dediğim gibi bu akşamki oyun her zamanki Beşiktaş oyunu değildi. Ancak bunu anlayışla karşılayabiliyorum. Dediğim gibi soğuk bir hava, kötü bir zemin, yoğun maç trafiği, oyuncuların da tabii ki insan olduğunu, hani yorulabildiklerini <laughs> unutmamak lazım. Orta sahada yani sanki Josef'in yokluğunu hissettiler bence. Dorukhan iyi mücadele etti ancak Josef gibi bir oyuncuyu orayı kapatamadı açıkçası bana göre. O anlamda tabii ki Atiba'nın yorgunluğu da etkiliydi. Her zamanki o görüntüsünden uzaktı Beşiktaş. Rakibe oyunu üstünlüğünü, yani topla her ne kadar daha çok oynayan takım Beşiktaş gibi görünse de oyun üstünlüğünü ele geçiren ve o oyun hakimiyetini rakibine hissettirebilen bir Beşiktaş yoktu bu akşam. Ancak yine de dediğim gibi sihirbazın bir büyüsüyle <laughs> maçı koparmayı başardı. Raşit Ghezzal gerçekten bu akşam mükemmel bir gol attı. Liglerimizde uzun zamandır görmediğimiz ve jeneriklere girecek bir gol attı. Raşit Ghezzal'ı da tekrar tekrar tebrik etmek lazım. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sıkılmadan size bir yayınımı daha izletebilmişimdir. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. En önemlisi sağlıkla kalın. İyi akşamlar.